Merhaba arkadaşlar, Kutup Yıldızı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle ikiz ruh ve ruh eşi yolculuğunda son durum, nereye gidiyoruz, neler var, engeller kalkacak mı, bunları analiz etmeye çalışacağız. Ee, sizler de hazırsanız benimle niyet alın. Ben de en doğru bilgiyi en doğru kanaldan alıp sizlere doğru temiz bir rehberlik yapmaya niyet alıyorum. Aklımızdaki kişinin, eş, ruh eşimizin, yaşadığımız ilişkinin, kalbimizin sahibinin ne durumda olduğuna bakacağız arkadaşlar. Kısa bir açılım olacak. Ee, başlıyoruz hazırsak. Evet. Bugün ikiz ruhlar, ikiz ruh eşleri diyoruz. Şöyle yapalım. Bakalım hangi enerjideymiş. Evet, Tare dedi. Arkadaşlar, ikiz alev yolculukları, ruh eşi yolculukları biraz meşakkatli, biraz zordur. Zaten Eles Meclisi'nden ruhlar eril ve dişil olarak dünyaya geldiklerinde birbirlerini aramak için, birbirlerini bulmak için dünyaya gelmişlerdir. Ve çok nadir de olsa bu ikiz ruhlar karşılaşırlar ama sınavları ağır olur. Her iki tarafta başkalarıyla birliktelikleri olabilir veya hayat onları uzaklara atmış olabilir ve bunlar e, nasiplerinde varsa buluşurlar ki çok önemli bir buluşmadır bu da. İkiz alevinizle, ikiz ruhunuzla buluştuğunuzu düşünüyorsanız da işlerin biraz da e, karmaşık, dolambaçlı olacağını ama Allah'ın da nasip ederse de kavuşacağınızı e, söyleyebiliriz. Bakalım siz hangi moddaymışsınız? Evet. İkiz alevimi bekliyorum dediniz. Ya da hayatınızdaysa artık kavuşma anını bekliyor olabilirsiniz. Şimdi bakalım. Dedik ki e, ikiz ruh yolculuğundaki engeller genelde engelli ilişkilerdir arkadaşlar. Kısıtlı ilişkilerdir. Engeller kalkacak mı? Durum nedir diye bakalım bakalım. Instagram'da e, sabahları canlı yayına başladık arkadaşlar. Kişiye özel sorulara göre kart çekiyoruz. E, bakım yapıyoruz. Bilginiz olsun. Her sabah onda Instagram'da canlı yayında buluşmak üzere diyorum size de. Açarken de şöyle bilgi vermiş olayım dedim. Evet. Bakalım aklımızdaki kişinin, ruh eşimizin enerjisi neymiş? Enerjilerine de bakalım. Bakalım bakalım. Ben de merak ediyorum. Evet, bu ilişkiler yorucu da olsa gerçekten de aşkı, dersi öğreten ilişkilerdir. Ruh eşi yolculukları. Dediğim gibi genelde kısıtlı e, bir şarkı var. En güzel aşk zor olandır diye. Aşkların da en güzelini yaşıyor olabilirsiniz şu anda.
Evet. Başka hangisinden çekelim? Ha, bir de şunlardan. Açılıma geçmeden önce bir enerjilerine bakalım. İkiz alevimizin, ikiz ruhumuzun, kalbimizin sahibinin diyelim. Evet. Uzun zamandır çekmiyorduk melek kartlarından da. Aslında bunu sonra mı çeksek? Evet, sonra çekelim bunu. Evet. Bakalım bakalım. Aklımızdaki düşündüğümüz kişi ne durumdaymış? Dare çıktı arkadaşlar. Bu Dare bir evin bir oğlu olabilir. Şımartılarak büyütülmüş dişil enerjiler tarafından. El bebek gül bebek büyütülmüş ve bütün e, dişil enerjinin kendisine hizmet ettiği bir çocuk olarak yetişmiştir. Dare çok zekidir, akıllıdır, paraya kafası çalışır ama e, ilişkilerde e, harekete geçme konusunda hep düşünür. Yani nasıl olsa su akar yolunu bulur, nasıl olsa dişil enerji bana hizmet etmek için vardır. Çünkü öyle yetiştirilmiştir e, annesi veya işte ablaları veya çevresinde kimin elinde yetiştiyse çok değer verilerek ve şımartılarak yetiştirilmiştir Dare. O nedenle harekete pek geçmez. E, şu anki durumu buymuş arkadaşlar. Anne enerjisine bakıyoruz. Hep böyle olacak değil ama bu, bugün biraz hareketsiz kalmayı tercih etmiş e, aklınızdaki kişi. Yalnız yalnızlık hissediyor. Bakın. Ne dedik? Karmik ilişkiler dedik. E, engelli ilişkiler dedik. Yani genelde ruh eşlerinde, ruh eşi yolculuklarında engeller vardır demiştik. O da zaten dedi ki evet, e, üçüncü kişiler var dahil ilişkimize ve ben kendimi çok yalnız hissediyorum. Edare harekete geçmezsen tabii ki yalnız hissedersin. E, kendisine e, nazar değdiğini düşünüyormuş. Bir nazar altında olabilir. Nazar değmiş de olabilir belki hareketliyse. Ve topluluk kartında yedi numarayla dedi ki evet ben bir mucize yaşıyorum. Ruh eşimi buldum. O da sizin kendisinin ruh eşi olduğunuzu, e, ikiz alevi olduğunuzu düşünüyor olabilir. Şifalanmak istiyor bu konuyla alakalı. Diyor ki bir kişiye ya da duruma karşı duyulan önlenemez istekler, bağımlılık, irade dışı kop- koparılamayan bağlar, saplantı olarak bir kişiye ya da duruma bağlanma. Bakın, görselde bu saplantı olarak bağlandığı, bağımlı hissettiği veya zorunda hissettiği durumlardan bilinç altında kopup özgürleşmeyi istiyormuş. Aklınızdaki kişi bu konuyla alakalı şifalanmak istiyormuş. Diyor ki şifalanmak istiyorum ama e, Şifalanırsam da çok güzel şeyler olacak. Şifalanamazsam da bakın bu yılanın, yeşil yılanın üzerinde e, çiçekler var. O da aşkı sembolize ediyor. Aşk anlamında şifalanmak istiyorum dedi. Ve kendisine nazar değdiğini söyledi. Nazara geldiğini, nazarlara <laughs> geldiğini söyledi kartlar. Evet. Bakalım bizim tarafta durum neymiş? Dediniz ki sabırla bekliyorum. Sizde de yalnızlık çıktı. Şöyle bir şey yapalım, düzeltelim kartları. Aa, bakar mısınız? Onda da yalnızlık çıktı, sizde de. Diyorsun ki e, sizin hayatınızda birisi olabilir. Zaten e, ikiz e, alev yolculuğuna bakıyoruz. Bu ilişkilerde dediğim gibi her iki tarafında hayatında birileri olabilir. Sistem ayrı düşürür ki birbirleri için e, bu hayat derslerini, tekamül sınavlarını verdikten sonra kavuşacaklardır. E, diyorsun ki ben bekliyorum, sabırla bekliyorum, özlemle bekliyorum. Ee, beklemek de işime geliyor. Şu anda zaten böyle olması da benim işime geliyor dediniz. Ancak şifalanmak istiyormuşsunuz arkadaşlar. Yalnız hissediyorsunuz çünkü. Ee, beklerken beklerken her ne kadar işinize de gelse bir sürecin tamamlanmasını bekliyorsunuz belki. İçinde bulunduğunuz alanınızdan, güvenli bulduğunuz konfor alanınıza belki bu şekilde biraz daha devam etmesi işinize geliyormuş. Şifalanmak istiyormuşsunuz ama bu da sizi derin yalnızlığa ittiği, itiyor ve kapana kısılmışlık hissi var. Belki hayatınızda e, zaten Dastar'ın hayatında birisi vardır. Büyük ihtimalle sizin hayatınızda e, bu ikiz alevinize kavuşmanızda bir engel olabilir. E, o nedenle yalnız hissediyorsunuz ve kapana kısılmışlık hissi var. Eliniz kolunuz e, bağlı hissediyormuşsunuz. Konuşmak istiyorsunuz. Artık e, bir mucize olsa da e, konuşsak veya işte bir araya gelsek, ruh eşimle buluşsam, eğer birlikteyseniz ve ruh eşinizi bulduğunuzu düşünüyorsanız, ikiz alevinizi bulduğunuzu düşünüyorsanız onunla artık bir yuva kurmak isteği derinlerde yatıyor. Şu anda artık dünya bir yana ben bir yana gibi oldukça derin bir yalnızlık içinde hissediyormuşsunuz kendinizi. Bu durumdan şifalanmak istiyormuşsunuz. Şimdi arkadaşlar bir detaylandıralım. Detaylandıralım bakalım bu ikiz alev yolculuğunu. Şöyle yapalım. Evet. Bakalım hayatı, özel hayatı, genel hayatı ve bizimle ilgili duyguları nasıl gidiyormuş? Aklımızdaki ikiz alev diye hissettiğimiz kişinin. Evet. Şöyle yapalım. Buraya farklı desteden çekelim. Gözüküyor değil mi kartlar ya? Şöyle. Heh. Evet.
Tam da niyetimize uygun kartlar geldi, enerjiler geldi. Birisi e, bağımlı olduğu zincirlerini koparıp gelmek istiyor. Diğeri e, sabırla bekliyorum ama e, yalnızım, derin yalnızlık çekiyorum dedi. Ve kapana kısılmışlık hissi, o da zincirlerinden kopma hissi, kapandan çıkma hissi. Her iki tarafta da tam da bu engelli kısıtlı ilişkilere, ikiz alev dediğim gibi bağlantılarında kısıtlılık ve engellerin olması gayet doğaldır arkadaşlar. Tekamül sınavlarımızı verdikçe, yolda ilerledikçe onlar da Allah'ın izniyle çözülecek diye niyet alalım. Evet, Katina'dan da destek aldıktan sonra bakalım bakalım ikiz alevimiz ne alemdeymiş. Gerçekten çok yorucu, çok meşakkatli yolculuklardır. Yani insanlar karmik bağlantılarıyla beraberdir ve bu karmik bağlantı, karmik eşler, onlara, bizlere yani sınav için veya rehber olarak gönderilen karmik eşlerle insanlar bir şekilde alışıyorlar ve mutsuz alanlarını konfor alanı gibi hissederek orada değişik bir şekilde tabiat kartındaki gibi saplantı haline getirip oradan bir türlü adım atamıyorlar. Dedikten sonra bir de şurada gözüme çarptı. Şöyle yapalım. Sevgili arkadaşlarım, şöyle yapalım. Evet. Bakalım bakalım ne alemdeymiş. Evet. Aa, bakın. İkiz alev, ikiz ruh eşi dedik, engelli ilişki dedik ve sah çıktı. Sahneydi, yasak aşkın kahramanıydı, romantikti, sorumluluk almak istemiyordu. Şu anda sizinle alakalı diyor ki ben ne kadar mücadele etsem de elime de bir şey geçmiyor. En iyisi ben romantik romantik yalnızlaştırayım kendimi. Kendi romantizmimi, aşkımı, tutkumu içimde yaşayayım diyor Saha. Sah gerçekten aşıktır. E, aşkından şüphe ediyorsanız etmeyiniz. Ama e, belki bugüne kadar bir şeyler yaptı sizin için ama bir şey kazanamadım dedi. Ve diyor ki tutkularım bu yalan ilişkinin içinde, bakın karmik eşi var ilişkisi karmik bir ilişkinin içinde ise eğer kendisine ödevler, dersler vermek için, tekamülünü tamamlanması için e, şu andaki birlikteliği varsa ve yani ikiz alevine ikiz ruhu siz olduğunuzu düşünerek söylüyoruz. Bu yalanın içinde artık çık, içinden artık çıkmalıyım. Ben de bir yolumu çizmeliyim. Aniden, acilen e, bir tercih yapmalıyım, bir seçim yapmalıyım dedi aklınızdaki kişi ve dedi ki evet. Bu duygu, bu yalan ilişki içinde bulunduğu yalanın içinden çıkmak için tercihler yapmak istiyor dedik ya. İçinde artık o kadar bastırılamıyor ki bu. İç, e, Volkan ruhu bize içinde patlamak üzere olan duygu ve düşünceler var. Bastırdıkça daha büyük bir basınçla daha çok dışa vuruyor. Vurmak istiyor. Öfke ve sinir doğru orantılı. Yani bu durumun içinden çıkan, yalan durumun, yalan hayatının içinden çıkamadığı için de kendisine oldukça öfkeli, güzel şeyler olsun istiyor. Belki işle alakalı e, E, iş ya da özel ilişkisiyle alakalı güzel sıfırdan başlamak istiyor ve güzel haberler geleceğini söyledi tarot. Arka arkaya böyle hiç beklemediği bir şekilde aklınızdaki kişi bu durumlarla ilgili haberlerin geleceğini. Çünkü e, arkadaşlar değnekler ateşi, hareketi, tutkuyu da anlatır. E, böyle hızlı hızlı tatlı tatlı güzel haberlerin geleceğini söyledi bize. Evet, kalbine baktığımız zaman dedi ki herkes bana başaramaz sanıyor ama bakın ben de bunu ne güzel başaracağım dedi. Aklımı kullanarak başaracağım dedi. Ee, biraz e, zihin çalıştırıyor. Ee, belki de e, okey ikiz alev, ikiz ruh bağlantıları var ama bir de yaşadığımız gerçek bir hayat var. Burada da bunları zekasıyla çözerek, yani kimseyi kırıp dökmeden bu işi başaracağından emin ve aklımı kullanacağım dedi arkadaşlar. Aklınızdaki kişi, kalbinizin sahibi. Diyor ki her an sizi düşünüyor gibi e, sürekli bakın. E, Tılsım prensler böyle minik minik adımları anlatır. Tılsım e, şey kupa prensi de duygularında dalgalanma yaşıyor. E, kupanın içindeki balık böyle e, mesela diyor ki bir arayayım bir sorayım. Bir tarafta diyor ki yok bir, biraz daha bekle. Böyle kararsız minik bir adım atmak istiyor ama adım atmak istediğim bir gerçek diyor. Mutlaka haberleşmek istediğim bir gerçek. Ona bir haber uçurmak istediğim, minik bir teklifte bulunmak istediğim bir gerçek dedi. E peki ne olacak dediğimiz zaman e, işte ben öyle bir dört dörtlük e, kurnazlık yapmalıyım ki dedi. Bakın aynı açılımda bir tilki bir de aynı anlama geliyor bunlar. E, Kılıç yedilisi böyle dolambaçlı yönlerden tutkumu, aşkımı, acımı yaşayayım, kimseye çaktırmayayım. Çünkü ben zekamı kullanarak çözeceğim demişti. Bu da kurnazlık kartıdır. Kurnazlıkla kimseyi kırıp dökmeden bu aşkına kavuşmayı, yani size kavuşmayı ruh eşi olarak o da sizi benimsemiş ve yalan hayatının farkında arkadaşlar. En büyük acı farkında olup da hiçbir şey yapamayan insanlarındır. E, farkındalık bir taraftan güzelken eğer eyleme geçmeyen farkındalık da gerçekten insana acı verir. O da böyle kara kara düşünüyor. Evet ben burada mutsuzum, bir yalanın içindeyim, bir şeyler yapmalıyım ama bunu dört dörtlük yapmalıyım. Kimseyi kırıp dökmemeliyim, kurnazca davranmalıyım dedi. Bizim tarafa baktığımız zaman dediniz ki evet. Sistemin sizi şu anda e, ikiz alev ikiz ruh bağlantılarında yakın geçmişte bir kopukluk, bir ara verildiğini, bir mola verildiğini, buna rağmen siz kendi ayaklarınızda şöyle olmuş olabilir arkadaşlar. Sistemde artık bir şeyler yapabilmeniz için ayrılık kaçınılmazdı. Belki bir mola kaçınılmazdı. E, kulenin üzerine çıkan, çakan şimşekler sistem tarafından bu ayrılığın istenildiğini söyledi. Çünkü birbirinizin kıymetini bilmek, bilinmesi için yapılmış olabilir. Siz bu kopuştan sonra özgüvene gelmişsiniz. Kendi ayaklarınızın üzerinde, üzerinde durarak e, kendinize odaklanmışsınız. Özünüze dönmüşsünüz. Çok güzel olmuş. Özgüveniniz artmış arkadaşlar. Çok da güzel bir enerjiye geçmişsiniz. Kopuştan sonra siz mahvolmamışsınız yani öyle dedi kartlar. Ama dediniz ki evet ben e, bu, bu kopuştan sonra özgüvene geldim. Her şeyin farkına vardım. Ölmeden önce öldüm. Farkındalıklarım arttı. Benim ona ne kadar sadık olduğumu anladım. Belki de ilişki e, devam ederken e, şu e, sen bilirsin çekiyordunuz belki de ama dediniz ki ondan ayrı bile olsam ben ona sadakatle, aşkla e, bağlıyım dediniz. Bunu kendi içinizde fark etmişsiniz.
Buraya geldiğimiz zaman da dediniz ki evet bu bir e, maalesef karmik ilişkisi. Şurada da zaten çıkmıştı arkadaşlar. Hemen gösterelim. Dastar'ın hayatında birisi vardı ya da hayatındaki sevdiği kişinin hayatında birisi var demekti dedik. E, değnek üçlüsü aynı anlama gelir. E, bekliyorsunuz bu üçlü durumun bir an önce artık bir ikiz ruh ikiz alevinize kavuşmak istiyorsunuz ve bu kavuşma sırasında belirsizlikler o kadar çok ki olaylar netleşmiyor. Bilinmezlik ve sonunu kestirememek, sizin ruhu mevzunun sis perdeyle örtülü olması e, sizi huzursuz ediyormuş ve çok derin acılar veriyormuş. İkiz alevinizle farklı ülkelerde olabilirsiniz, farklı lokasyonlarda oturabilirsiniz. Belki taşınmayla ayrıldınız. Ancak diyorsunuz ki ben bekliyorum, bu ilişkiye emek verdim. Bu kedi buraya gelecek diyorsunuz. Bu kahramanımız da der ki bu gemi buraya gelecek. Tüccardır kendisi. Bunları tarot derslerinde anlatacağım hikayelerini. Evet. Anne olabilirsiniz. Dediniz ki ben burada duruyorum ama eğer e, duygu... Bakın Azize e, mağrurdur, diktir, e, telepati özelliği çok yüksektir, hisleri çok kuvvetlidir, rüyaları çıkar. Siz böyle birisisiniz. Diyorsunuz ki ben bir anneyim ya da annelik enerjilerim var. E, eğer duygularım üzerine gidersem gidemem. Çünkü eğer yaptığım zaman sabır göstermek zorundayım. Çünkü sevdiklerim veya çocuklarım acı çekebilirler veya onlara açıklama yapmak zorunda kalabilirim. Onların e, acı çekmesin diye ben bağrıma taş basıp sabrediyorum dediniz. E, ilişkiyle alakalı. Siz de ona bakın, yine dastar geldi. Bakın. Evet, bekleme modundayız ikiz alevler. Diyorsunuz ki e, karşınızdaki kişinin e, özellikle ses tonundan, zekasından etkilendiğinizi, yaş olgun bile olsa genç enerjilerde olmasından etkilendiğinizi söylediniz. Bekliyorum bana bir adım atsın, elle tutulur, gözle görülür bir adım atsın dediniz. O da zaten adım atmak istediğini, neredeydi o kart? Söylemişti ama gelgitli duyguları vardı. Aslında duygularınız hemen hemen aynı yerlerde, aynı e, kartlar karşılıklı çıktı. O duygusal anlamda size adım atmayı beklerken işte arasam mı aramasam mı derken siz de diyorsunuz ki elle tutulur, gözle görülür bir adım atsın artık. Çok bekliyorum zaten de dediniz. Ve diyorsunuz ki evet. Bakın tarot dedi ki güneş doğacak. İkiz alev, ikiz ruhlar ve karmik ilişkilerle alakalı, engelli ilişkilerle alakalı. Tarot dedi ki aniden bir güneş doğacak. Her şey çok güzel olacak. Yeniden doğmuş gibi hissedeceksin dedi. Güneş aynı zamanda yeniden doğumu, yeniden hayata başlamayı anlatır. Bunun da aniden bir olayla olacağını söyledi. Aniden taşınabilirsiniz. Aniden ruh eşinizle tanışabilirsiniz. Ani güzel, güzel olaylar olacak. Bu anilik e, güzel sürprizlere gebeymiş yani. E, artık yüzünüz güneşe bakacaksınız. Geçmişteki travmatik e, veya karmik ilişkinizden özgürleşip yeniden doğmayı seçecek dedi kartlar. Bakalım olası yakın gelecekte ne diyecekmiş? Hemen kısaca açalım onu da. Şöyle hızlıca toplayalım da vakit kaybetmeyelim.
Evet, üçlü ilişki demedik ama ikiz alev, ikiz ruhlar dedik. Demek ki e, her iki tarafında hayatında karmik ilişki yaşadığı insanlar var. Ama sonu güzel dedi. Doğa, yeni, yeniden doğuş gözüküyor dedi kartlar. Şöyle hepsini kaldıralım. Olası yakın gelecekte şöyle kafamız karışmasın, bunları toplayalım da. Evet. Olası yakın gelecekte kehanet kartlarına soralım. İkiz alev, ikiz ruhlarla alakalı kehanet kartları ne diyecek bakalım. Çok seviyorum ben bu kartlarımı. Evet. Ne olur? İkiz alev, ikiz ruh yolculuğunda iki tarafta birbirini çok özlemiş. Şu anda ara verilmiş gözüktü. İkisinde karmik ilişkisi var. Hayatlarında tekamül yolculuğunda onlara ders veren eşleri var şu anda. Peki sen ne dersin sevgili kartlarım, kehanet kartlarım? Bize güzel kehanetlerde bulun diyorum. Evet. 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 Yine e, bir yalnızlık kartı geldi. <clears throat> Akışta kal, nefes çalış, akışta kal dedi sana. Doğanın sesini dinle, müziğini dinle dedi. Ve ruhunu besle dedi. Arkadaşlar, şimdi geçmişten gelen dedik ya, geçmişteki e, negatife düşmeden ne, nasıl yapabiliriz? Düşüncelerimiz bulutlar gibi geldikçe bulutları düşünceler gibi görürsek eğer, bunların şekil değiştirdiğini, nefes çalışarak bunlara yalnız başınıza doğada gezinerek, dışarıda eve kapanmayın sakın. Havalar da güzelleşti arkadaşlar, artık bahar geldi, yaza giriyoruz. Her ne kadar yağmurlar yağsa da. Dışarıya çıkıp doğayla birlikte akışta olmanı, doğanın harmonisini, doğanın müziğini dinlemeni ve nefes çalışmanı söyledi kartlar. Bakın şöyle göstereyim. Ve e, düşüncelere tek başına daldığın zaman da tek başına e, kalmak bugünlerde senin için iyi gelecek dedi. Kartları da alamıyorum bir türlü. Tek başınalık bir ada gibi böyle duyguların içinde e, kaldığın zaman, bu nefes çalıştığın zaman, doğada kaldığın zaman artık seni üzen negatifler şekil değiştirecek dedi. <clears throat> Pardon. Ve e, şamanın ruhuyla da, kadim şifa bilgeliğiyle de zaten nefes tam, tamamen yaşam enerjisidir, ki enerjisidir. E, ruhunuza şifa olacak dedi. Ruhunuz beslenecek dedi. E, şimdilik yalnız kalmak ve e, özümüzle birlikte çalışmak, nefes çalışmak, meditasyon yapmak, dua etmek, namaz kılmak inancınıza göre iyi gelecek dedi kartlar arkadaşlar. Bugün ikiz ruh ve ruh eşi, ikiz alev açılımı yaptık. Onları inceledik. Bundan sonra artık bu açılıma devam edeceğim arkadaşlar. Yorumlarınızı bekleriz.
Ayrıca e, Instagram'da saat onda her sabah canlı yayınlarımız başladı. Oraya da beklerim. Güzel e, geçiyor kartlar. Hatta bugün ikincisini yaptım. Birincisini uzun zaman önce yapmıştım. Bir de e, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş Haziran'da Şelale Benim Aşkın Sihrini Keşfet çalışmasına mutlaka katılmanızı öneririm. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, hoşça kalın.